Selamlar arkadaşlar. Borsaya yeni yatırım yapmış olan kişilerin en fazla dikkatini çeken hisseler olan bir T L altı hisseler ile ilgili güncel bir analiz paylaşacağım. Sermayesi küçük ama lot sayısının fazla olmasını isteyen kişiler için Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir güncel analizini sizlerle paylaşacağım. bir T L altındaki hisselerle ilgili araştırmayı bundan beş sene önce yapsaydık karşımıza yüzlerce hisse çıkardı. Ancak günümüzde bir T L altında işlem gören hisse sayısı oldukça azaldı. Bu durum tamamıyla enflasyonun ortaya çıkartmış olduğu bir sonuçtur. Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir Mayıs ayı itibariyle sadece üç tane. Bu üç hisse ile ilgili sizlere kapsamlı bir içerik hazırladım. Bu şirketlerin güncel bilanço detaylarına ve bir takım özelliklerine değineceğim. Bu nedenle içeriği sonuna kadar takip etmeniz yararınıza olacaktır. Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir listesinde yer alan her hisseye ucuz fiyattan işlem görüyor diye atlamamalısınız. Bu hisselerin güncel bilançolarının yanı sıra aynı zamanda geçmişte nasıl bir performans gösterdiklerine de göz gezdirmelisiniz. bir T L altındaki yani kuruşlarla ifade edilen bu hisselerin daha da aşağıya gitmeyeceğinin bir garantisi de yoktur. Bu nedenle sıklıkla ifade etmiş olduğum gibi şirketlerin en az bir yıllık bilançolarını detaylı incelemelisiniz. Şirketlerin son çeyrekteki bilançoları ile ilgili bilgileri buradan sizlere aktaracağım. Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir listesi ile ilgili kapsamlı bilgilendirmeye geçmeden önce her zaman sizlere hatırlatmış olduğum gibi içeriğimi beğenerek bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Şimdiden teşekkürler. İhlas Holding. Borsada bir T L altında işlem gören hisseler listesinin başında yer alan İhlas Holding son bir sene içerisinde bir lira yirmi yedi kuruş seviyesine kadar çıkış göstermiş ancak daha sonrasında hızlı bir düşüş yaşamıştır. Hisse en iyi fiyatını iki bin on bir yılında bir lira seksen üç kuruştan görmüştür. Bir şirket sadece iki bin beş yılında temettü dağıtmıştır. Temettü dağıtma hususunda herhangi bir politikaya sahip olmayan şirket sadece iki bin beş yılında cüzi bir ödeme ile temettü dağıtmıştır. Hissenin yatırımcısına uzun bir zamandır herhangi bir getiri sağlamamasına rağmen iki bin yirmi bir yılında bedelli sermaye artırımına gitmesi yatırımcısını oldukça kızdırmıştır. Şirketin tarihinde yedi defa bedelli sermaye artırımına gitmesi yatırımcı gözünde endişeleri artırmaktadır. iki. İhlas Holding yüzde dokuzluk bir yabancı yatırımcı oranına sahip. Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir listesinde yer alan İhlas Holding'in son on yılda kötü bir performans göstermesine rağmen yüzde dokuzluk yabancı yatırımcı oranına sahip olması beni gerçekten şaşırttı. Bu oranın borsa ortalamasının çok üzerinde olduğunu belirtmek istiyorum.
üç. Şirket elli sekiz milyon T L net kar açıkladı. İhlas Holding son çeyrekte müthiş bir kar açıklamayı başardı. Geçen yıl aynı çeyreğe oranla yüzde sekiz yüz otuz dört artışla elli sekiz milyon T L'lik net kar açıklanmıştır. Şirketin satış gelirleri de yüzde altmış yedi büyüme göstermiştir. Hissenin FAVÖK oranı da yıllık bazda yüzde üç yüz doksan altı artışla yetmiş dört milyon T L olmuştur. dört. İhlas Holding'in net borcu bulunmamaktadır. Döviz açık pozisyonu yüz doksan milyon T L olan şirketin son çeyrekte kırk altı milyon T L finansman geliri elde ettiğini söyleyelim. Şirketin net borcu bulunmamakla beraber kasasında toplam bir milyon T L nakdi bulunmaktadır. Şirketin bir önceki çeyrekte iki yüz iki milyon T L borcu bulunma-, bulunmaktaydı. beş. Hissenin piyasa defter değeri bir nokta yetmiş iki bandında. Bilindiği gibi bir hissenin piyasa defter değerinin bir ve altında olması arzu edilmektedir. İhlas Holding hissesinin bir nokta yetmiş ikilik piyasa defter değeri oranı, oranı hisse fiyatının bir T L altında olmasına rağmen pahalı olduğunu göstermektedir. Aynı sektördeki Sabancı Holding'in piyasa defter değeri sıfır nokta kırk altı, Doğan Holding'in ise sıfır nokta doksan bandındadır. İhlas Yayın Holding son bir sene içerisinde bir lira kırk sekiz kuruşluk seviyeleri gördükten sonra düşüş yaşayan İhlas Yayın hissesinin güncel fiyatı yetmiş yedi kuruştur. iki bin on yılında bir lira doksan altı kuruşa kadar çıkan ve bir daha o seviyeye çıkamayan İhlas Yayın hissesi uzun vadeli düşen yatırımcısını hayal kırıklığına uğratmıştır. bir. Şirket iki bin yirmi yılında bedelli sermaye artırımına gitmiştir. Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir listesinde yer alan İhlas Yayın hissesi borsada işlem görmesinden bu yana herhangi bir temettü ödemesi yapmadığı gibi iki bin yirmi yılında bedelli sermaye artırımına gitmiştir. Yıllardır herhangi bir getiri sağlayamayan şirketin bedelli sermaye artırım yoluna gitmesi uzun vadeli düşünen yatırımcısını hayal kırıklığına uğratmıştır. iki. Şirketin yabancı yatırımcı oranı yüzde altı bandında. Son bir senede yüzde sekiz oranında yatırımcısını zarara uğratan İhlas Yayın hissesinin yabancı yatırımcı oranı yüzde altı bandında seyretmektedir. Yabancı yatırımcı oranının borsa ortalamamıza göz attığımızda gayet tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. üç. Şirket son çeyrekte yüzde yirmi üç artışla net kar açıklamıştır. İhlas Yayın hissesi için açıklanan son bilançoda şirketin yüzde yirmi üç artışla on yedi milyon T L net kar açıkladığını belirt-, belirtilmiştir. Şirketin satış gelirleri de yüzde on bir oranında büyüme göstererek yetmiş altı milyon T L'ye ulaşmıştır. Hissenin FAVÖK değeri ise yüzde yüz beş artışla on üç milyon T L'ye ulaşmıştır. dört. Şirketin kasasında yüz dört milyon T L bulunmaktadır. Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir listesinde yer alan İhlas Yayın Şirketi'nin herhangi bir net borcu bulunmadığı gibi kasasında tam yüz dört milyon T L nakdi bulunmaktadır. Kasadaki bu nakit miktarı ve şirketin net borcunun bulunmaması yatırımcıyı biraz da olsa sevindiren detaylardır.
beş. Hissenin F K oranı aşırı şişmiştir. Sadece yetmiş yedi kuruş bandında işlem görmesine rağmen hissenin F K değerinin çok fazla yükseldiğini söylemeden geçemeyeceğim. Şirketin bulunduğu sektör için elli iki nokta otuz beşteki F K oranı çok yüksek. En yakın F K değerine sahip Alark hissesinin F K değeri sadece beş nokta elli beştir. Hissenin piyasa defter değeri baz alındığında ucuz kaldığını da belirteyim. Bu oran sıfır nokta doksan iki. Kervansaray Yatırım Holding. Son bir sene içerisinde iki lira kırk iki kuruş fiyat seviyesine çıktıktan sonra düşüş yaşayan Kervansaray Yatırım hissesi otuz sekiz kuruşlara kadar düşüp toparlanarak şu anki seviyesi olan altmış dokuz kuruşa kadar çıkmaya başarmıştır. Çok fazla oynaklık gösteren hissenin önümüzdeki dönemde nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu. bir. Şirket herhangi bir temettü dağıtma politikasına sahip değil. Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir listesinde yer alan diğer şirketler gibi Kervansaray Yatırım da temettü dağıtma politikasına sahip değildir. Yine diğer şirketlere benzer bir şekilde şirket iki bin on iki yılında bedelli sermaye artırımına gitme kararı almıştır. iki. Şirketin yabancı yatırımcısı bulunmamakta. Şu ana dek belirtmiş olduğum diğer şirketlere nazaran finansal durumu oldukça bozuk olan Kervansaray Yatırım hissesine yabancı yatırımcıların ilgi göstermediğini belirtelim. Hissenin forumuna göz gezdirdiğimde maalesef yerli yatırımcıların hissenin hareketlerinden çok memnun olmadıkları görülmektedir. üç. Şirketin net borcu bir nokta yüz yetmiş yedi milyon T L. Yıl içerisinde yüzde kırk beşlere varan kayıp yaşayan Kervansaray şirketinin bir nokta yüz yetmiş yedi milyon T L'lik bir net borcu bulunmaktadır. Şirket sürekli zarar açıkladığı için F K değerleri de hesaplanamamakta. Şirketin kötü finansal koşulları nedeniyle yakın izleme pazarında işlem gördüğünü belirtelim. Şirkete yatırım yaparken hissenin aniden kottan çıkarılma tehlikesiyle baş başa kalabileceğini belirtmek istiyorum. Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir listesinde yer alan şirketler ile ilgili araştırma yaparken mutlaka bilançolara çok dikkat ediniz. Ayrıca Kervansaray hisse senedinde belirtmiş olduğum gibi hissenin yakın izleme pazarında işlem görüp görmediğine dikkat ediniz. Aksi takdirde paranızın buhar olması ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir hisseyi sırf ucuz diye almak da yanlıştır. Temel analizin ne olduğunu öğrenirseniz iki yüz liralık hissenin kimi zaman ucuz, bir T L'lik hissenin de kimi zaman pahalı olabileceğini anlayabilirsiniz. Özellikle küçük yatırımcıların bir T L altındaki bu hisselere ilgisinin çok fazla olmasından dolayı bu içeriği hazırlama ihtiyacı hissettim.
Borsada bir T L altı hisseler iki bin yirmi bir listesi ile ilgili üç önemli şirket hissesini sizlere aktardım. Bu hisseler ile ilgili sizlerin de yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Bu hisseler portföyünüzde yer alıyor mu? Yorumlarınızı eksik etmeyin. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum.